Evet, lütfen dikkat. Küçük orta, büyük boy. Büyük orta pehlivanları, bu size yapılan son anonstur. Pehlivanlar, salınmak için çok acele er meydanına. Küçük orta, büyük boy, büyük orta pehlivan. Çok acele er meydanına. Baş altı boyunda Ekrem Akın, çok acele cetvel hakemliğine. Baş altı pehlivanı Ekrem Akın.
Sağlık görevlilerimiz çok acele er meydanına. Sağlık görevlilerimiz. Evet, pehlivan arkadaşlar. Pehlivan arkadaşların dikkatine, paçalarınızı kesinlikle er meydanı içerisinde bağlamıyorsunuz. Sizler için ayrılan bölüm var. Sadece bu tarafta sizler için ayrılan bölümde paçalarınızı bağlıyorsunuz. Bu sizlere son uyarıdır. Küçük orta büyük boy ve büyük orta pehlivanları. Küçük orta büyük boy ve büyük orta pehlivanları son çağrı. Çok acele er meydanına.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Nasılsın? Sağ olasın. Hoş geldiniz hocam.